Allah razı olsun. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Zahmet etmişsiniz. Çok sağ olun. Sağ olun.
Belediye Başkanımız.
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Sağ olun.
İlçe Başkanımız.
Merhaba. Saygı benden canım. Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız? Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Önce Ahmet nasılsınız? İyi misiniz? Merhabalar. Sağ olun.
74 yaşında arkanızdayız.
Allah nazardan saklasın.
Eyvallah.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Şeref bize ait.
أذكركم واشكروا لي لا تكفرون. ولا تقولوا لمن والأنفس أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله.
Ana, baba ve eş, dost, akrabayı talukatlarımızın da ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle. Başta toplanmamıza vesile olan merhume biricik şehidimiz Neşe Alten hanımefendinin ve cümle şehitlerimizin ve buraya toplanıp amin diyen cemaatimizin ahirete göç edenlerin de ruhları için Allah rızası için El Fatihate ma'as salavat.
Evet, bütün şehitlerimizin hatıraları bizim için mübarektir ve her şehidimizin yüreğimizde bir hikayesi vardır. Ama sevgili Neşe Alten'in ve onun babasının hikayesi çok farklı bir hikaye. 1993 senesinde Diyarbakır'ın Bismil ilçesine tayin oluyor öğretmen olarak. O köye gidiyor. Orası da vatan toprağı değil. Önce babasını öldürüyorlar gözünün önünde. Sonra da kendisini şehit ediyorlar. İki şehit yatıyor burada. Unutanın kanı kurusun.
Birer tane bırak.
Allah rahmet eylesin.
Bunun şeyi 33 kişi kaybolmuştu ya.
Bunlardan biri.
Boş mezarı.
Evet, Allah mekanını cennet etsin. Ben orada en ufak bir şeyi de arayacağım bak, kaç sene geçti.
Belediye başkanımız.
Abi bir orada otur akşam mekanında. Ondan sonra kız sen ana. Kız. Ne güzellik kız. Aynı benim kızıma benziyor. Ha?